Az bekleyin arkadaşlar, ben size link de göndereceğim. Link göndereceğim, merak etmeyin. Şimdi şöyle yapacağız. Yükselene bir buçuk ay önce demiş bakmışız. Arkadaşlar bir bakalım. Evet. Yükselene 1,5 ay önce bakmışız. Bir bakalım. Öyle mi? Gerçekten öyle mi? Yükselene ne zaman bakmışız? Yükselen. Aceleye gerek yok arkadaşlar. Her gün buradayız. Her gün size bakıyoruz. 1,5 ay önce dedin ama evet doğru dedin. 1,5 aya yakın olmuş. Olmuş hatta 1,5 ay olmuş. Değil mi? Tamam, yükselene bakalım arkadaşlar. Yükselene biz ne demişiz 1,5 ay önce? Ona bir bakalım. Evet. Nokta atışı mı bakalım? Nokta atışı mı? Ona bir bakalım. Evet. Yükselen 916'da 926'da bakmışız. Yükselen ne demişiz arkadaşlar? Yükselen demişiz ki aşağıda ufak tefek seviyeleri var. Dikkatli önleminizi alıp yukarıda 7.40 9.80 10 liralar civarı gidebileceği hedefleri varmış. Aşağının önlemini alıp yukarıdaki hedefler o şartlarda beklenirmiş arkadaşlar. 7.40 ve 9.80. Bir bakalım ne olmuş yükselene. Biz buna ne zaman bakmışız? 1,5 ay önce bakmışız. Arkadaşımız öyle diyor. Bakalım ne olmuş. Yükselen. Dediğimiz gibi olmuş mu? Evet. 7.50 şu anda. Şu anda 7.50. İlk direnci. Evet. Nokta atışı mı? Nokta atışı arkadaşlar. 7.40 civarı demişiz. Şu anda da evet yükselmek istiyor demişiz. Görmüş arkadaşlar orayı. Burayı kıramıyor. Niye kıramıyor? Burada direnci varmış arkadaşlar. Evet. Nokta atışı mı? Nokta atışı arkadaşlar. Burada direnci var bakın. Şurada. Evet. Buraları kıramıyor o yüzden. Zorluyor ama kıramıyor. Altında kalıyor arkadaşlar. Kırması lazım burayı. Bakın şurası. Görüyor musunuz? Evet. Kırarsa üst banda gidebilir. Yani nokta atışı analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. O zaman dediğim gibi 7.40 kırarsa 9.80'lere gitmek istiyor demişiz. Hala devam ediyor. Aslında film devam ediyor arkadaşlar. Film esnasında filmin sonunu soruyorsunuz bana. Yani filmi izleseniz birlikte izliyoruz ama birlikte izliyoruz filmi şu anda ama filmin sonunu soruyorsunuz bana yani. Evet. Yani şimdi arkadaşlar ne görünüyor biliyor musunuz yükselen? Performans güzel gördüm ben ama bir daha bir bakacağım yükseleni. Önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce SPK'nın bildiriminde okuyoruz. SPK'nın bildiriminde okuyoruz. Evet, burada aktarmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Hemen yükselenin şimdiden sonra nasıl bir hareket etmek istiyor ona bakıyoruz. Emre Canol, hoş geldin Emre. Hoş geldin Emre gelmiş. Hoş geldin Emre. Şimdi evet, şimdi bakıyoruz. Performans bana kötü görünmedi. Kötü görünmedi. Çünkü hedefleri olan, senaryosu olan bir hisse.
Düzeltmesini yapmış olabilir, yapabilir. O normal bir şey. İlk direncine gitmiş çünkü. İlk hedefine gitmiş. Şimdi burada bir trendi var bu hissenin. Burada gidebileceği kapasitesi var. İşte şu banda girmesi önemli. Banda girerse daha fazla yükselişte yapabilir. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki hisselerinizi son videonun altına yazabilirsiniz. Yani bakılmayan hisseleri ben oradan seçip alıyorum. Bakılmayan hisselere öncelik veriyorum. Son videonun altına hisselerinizi yazabilir. Biraz da öncelik alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada ne görünüyor? Hissenin hala yukarıda gidebileceği seviyesi var. Trend yapmış burada, bakın şöyle. Aslında bu da böyle yatayda bir bant yapmış. Burada hala ümit var arkadaşlar. Kıramamış orayı ama hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Endeksi iyi olduğu sürece sanki sıkıntı yok gibi de. Trendi belli arkadaşlar. Bu da yataya geçmiş yani şu anda. Yataya geçmiş. Bu hareketleri yapıyor. Şurada böyle bir trend yapmış. Yani hissenin arkadaşlar yukarıda yükselirse %13, %14'e kadar hatta spekülatif biraz daha fazla yapabilir. Bir yükseliş var. Orayı kırmadan daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Aşağıda da bir %9'u var arkadaşlar. %10'u var. Yani bu trend de devam ediyor. Performansı iyi gibi geldi. Bu bantta şu anda devam ediyor arkadaşlar. Yükselen için çok fazla söylenecek bir şey yok. Aşağıda %10'u var. Trendi bu zaten. Yukarıda da %15'e kadar yükseliş. Burayı kırarsa burası güzel direnç. Bakın %8, %9'u veriyor. Yani 6.40'ları destek yapmış. 6.40. Yukarıda da %15 kaç arkadaşlar? %15 8.80 görünüyor şu anda. 8.80 görünüyor. Ama spekülatif olarak birazcık daha yükselebilir. Şuradaki dirence değebilir arkadaşlar. Şurada 8.80 buradaki dirence kadar ulaşabilir. Yani 9'lar civarı görünüyor. Hatta burayı da kırarsa biraz daha yükselişi var. Yani ne yapmak gerekiyor? Sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Sabır etmek gerekiyor. Ben şu anda ne gördüm biliyor musunuz mevcut endekse göre? Bu hissenin arkadaşlar şu anda yani 9.80 demişiz ama mevcut endekse göre bir %10, 14'ü falan görünüyor. %14, aşağıda da bir %10'u görünüyor. Yani endeks iyi olduğu sürece o %14 beklenir. Ha, orayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir mi? Evet, kapasitesi var. Yani şu anda bu hareketler beklenebilir. Yani 8.60'ları gördüm ben. İsterseniz 8.60'da tekrar bakarız. Aşağıda da bir 6.40'ı var. 6.40'ı var. Evet. 8.60 ve 6.40 bandında hareketini devam ettiriyor gibi. Şu anda son durum bu. Evet. 8.60 ve 6.40. Mevcut endekse göre bu şekilde. Şimdi yükselen tekrar yazalım. Performansı ne görünüyor? Mükemmel olmasa fena değil. Yani endeksi iyi olduğu sürece sorun çıkarmaz gibi de endekse de bakarsınız. 8.60'la bir direnci var. Orayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. Aşağıda ne dedik? 6.40'ı var arkadaşlar. 6.40'lar güzel destekleri. Evet. Şu anda bu bantta yatayda devam ettiriyor hareketlerini. Bu hisseyi arkadaşlar zaten daha önceden söylemişiz. Ne demişiz bu hisseyi biliyor musunuz?
Bakın şimdi. En son çalışmada ne demişiz? 6.60 demişiz. Bakın desteğe var. 7.40. Şu anda 8.40 görünüyor. Gidebileceği. Burayı kırarsa 8.40 görünüyor. Daha fazla yükseliş de var. İşte 9.80 yazmışız ama 8.40'da bakmak lazım. Çünkü çok yavaş hareket ediliyor. Endeksin düşüşüne falan denk gelebilir. Biz 8.40'da tekrar bakalım. Aşağıda da 6.60 görünüyor ama bu 6.40'a kadar var bu seviye. Yani 6.40'la dediğim seviyelere önlem alınması gereken seviyeler. Bu hissenin kötü seviyeleri nereler arkadaşlar? Hani endeksle ilgili bir problem olsa 5.80 ve 5 liralar. Yani bunlar endeks kaynaklı gelebilecek seviyeler. Yani bu destekler şu anda yok. Mevcutta 6.60, 6.40'ların altına gelmez gibi ama biz yine bunları da ekleyelim arkadaşlar. Niye? Endeksle alakalı bir problemde. Yani görünmüyor şu anda ama alım fırsatı verebileceği yerler yani. Evet. Oralarda nereler? İşte 5.80, 5 lira kadar yazalım isterseniz ama şu anda endeks kaynaklı olabilir o. Alım fırsatı dediğimiz yerler şu anda 5.80 yani mevcut endekse göre evet. Gelirse endeks öncesinde bazen yapıyor bu hareketleri bu hisseler. Evet. Burayı yazdık ama 6.40 ve 8.60. 8.60'ın üstünde kırar kapanış yaparsa tekrar bakarız orada çünkü farklı bir durum gördüm ben. Ya daha fazla olabilir. Yani çok farklı bir şey olabilir. Yani 9.80'in üstünde bile yükselişler yapabilir. Ama şu anda şey gördüm ben. 8.60'ları kilit nokta olarak gördüm. Burayı kırarsa tekrar sorarsanız bakarız arkadaşlar. Çünkü orada çok farklı şeyler görünüyor. Farklı bir dünyaya açılabilir bu hisse. Yani çok daha fazla yükselebilir. Evet. Çünkü ne görünüyor burada biliyor musunuz? Yükselen. Burada trendinde. Trendinde görünüyor. Burayı kırarsa şayet 9, 9.80, 9.90 bakın buralar görünüyor. Onun da üstünde görünüyor. Yani az önce ne demiş? 9.80 yani 10.60'lar falan görünüyor. 10.60, 11'ler görünüyor yani çıktıkça çıkıyor hisse. O yüzden aşağının önlemini alıp bence o dediğim kötü seviyelere kadar yukarıda o şekilde beklenebilir. Yani işte 8.60'ları kırarsa 8.60 dedik. Burası sınır arkadaşlar, bakın şurası. Burayı kırarsa 11'lere kadar da var. Yani biraz fazla gördük biz. Evet, şurada bakın kanal yapmış dedik. Şurası. Burası kanal yapmış. Evet, şurada. Şurada bir kanal yapmış. Burayı kıramıyor işte. Kırarsa ileride önce şurayı söyleyebiliriz yani. Bir saniye. Şurayı söyleyebiliriz aslında da. %15. 9'lar. 9'lar kırarsa 11'ler. Aslında bunları da yazabiliriz yani. Yazalım isterseniz ya. Gidebileceği kapasitesi olacağı seviyeler. Yani 8.60'ı kırarsa 9 ve 11'ler arasında bir seviyesi var gitmek istediği. Biraz sabır. Evet. Bir de aşağının önlemini alırsanız Bir saniye. 9 ve 11 dedik değil mi? Şuraya 9 yazalım. Buraya da 11 yazalım. Yani gitmek istediği seviyeler bu seviyeler arkadaşlar. Evet, ileride beklemek gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. Şimdi yükselene de baktık arkadaşlar. Geçiyoruz bu hisseyi. Daha fazla da olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bu hissenin bandı farklı biraz. Yani bu bir anda yükseliş yaptığı zaman şöyle sağlam güzel yükseliyor, sonra yataya geçiyor. Şey hisse gibi, hani bir maşa baktık ya, bir maş gibi bir hisse. Evet. Bir maşın çalışması da bu arada videonun başında var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın şöyle bir konsepti var bu hissenin. Bakın şurada görebileceği ciddi seviyeleri var yani. Bakmak lazım. Olabilir öyle bir şey. Öyle bir izlenim aldım ben. Yani bir anda yükselişine başlarsa güzel yükselebilir yani. Peki. Geçtim yükselen hissesinde arkadaşlar. Öyle bir izlenim aldım. Evet. Peki geçiyoruz sıradaki hisseden.